Herkese merhaba arkadaşlar. Haziran ayında aklımdaki kişiyle beni neler bekliyor videosuna hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Siz de şimdi benimle birlikte aklınızdaki kişiyi düşünerek onunla ilgili Haziran ayında neler yaşayacağınızı, neler yaşayacağınıza dair niyet alabilirsiniz. Öncelikli olarak zihinde, akıldan neler geçiyor, neler düşünülüyor, Haziran ayında ne gibi şeyler olacak aklında ona bakalım. Sonra kalbi, duyguları, hisleri ve son olarak Haziran ayında eylemsel olarak neler yapacak, eylemi, davranışları ne olacak ona bakacağız. Evet arkadaşlar, bakalım. Zihinde bir tılsım kraliçesi, yıldız ve değnek ası geldi. Şimdi öncelikli olarak siz e, boğa, oğlak veya başak burcu biri olabilirsiniz ve aklında siz olur, oluyorsunuz bu durumda ama olmak zorunda değil. Bunun yanı sıra siz bekleyen pozisyonda, haber bekleyen, mesaj bekleyen, bir şekilde adım atmasını bekleyen bir pozisyondasınız. Bu kişi onun farkında ve e, bunu yapmayı düşünüyor, bu adımı atmayı düşünüyor, bir şans daha istemeyi düşünüyor kişi e, ve sizi gerçekten çok beğeniyor arkadaşlar. Yıldız kartı burada e, beğenilen bir kadını da anlatır. E, güzel bir fiziğe sahip olduğunuz, çekici olduğunuz, onda gerçekten cazibe uyandırdığınız, tutku uyandırdığınız bir e, durumda. Haziran ayında bazılarınız için bekleyenler varsa, Haziran ayında bir adım bekleyenler varsa, şu bu, bu kartlara bakarak diyebilirim ki arkadaşlar, bir adım atmayı düşünüyor, tekrar bir araya gelmeyi düşünüyor. Bazılarınız için bu cinsellik de olabilir ama buraya bakmadık, sadece buraya bakarak yorumluyorum. Cinsellikle ilgili bir araya tekrar gelmek, bir şekilde güzel bir şey yaşamak, tutku, özlem. Çünkü bunu hissediyor, bunu istiyor. Sizi çok da çekici buluyor. O yüzden böyle bir adım atmayı düşünen bir kişi var aklınızda arkadaşlar. Şimdi burayı destek alsak mı diye düşünüyorum. Şöyle şu kartlarla bir destekleyeceğim. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Bak, kadın tılsım kraliçesi. Emir. Başlatma. Evet arkadaşlar, burada gerçekten bir başlatma, bir iletişim, bir şekilde tekrar bir araya gelmek için bir konuşma, mesajlaşma gibi durum söz konusu. Çünkü bu artık sanki bir zamanı gelmiş, ilahi bir şeymiş gibi, emirmiş gibi, yani bunu yapması gerekiyormuş gibi hissediyor karşı taraf. Kadın kartı da Tılsım Kraliçesi'nin üzerine geldi. Gerçekten sizi çok arzuluyor, sizi çok düşünüyor. Aklında, zihninde siz varsınız.
E, ve bir şey başlatmak istiyor. Tekrar bir iletişim başlatmak istiyor. Tekrar bir şansı olsun istiyor. Bazılarınız için arkadaşlar burada farklı bir kişi de olabilir ama nedense o ihtimali çok az görüyorum. E, buradaki kartlar henüz açılmadı ama burada o ihtimali az görüyorum. Daha çok sizi düşündüğünü, sizi çekici bulduğunu, sizinle tekrar bir araya gelmek için, sizinle bir iletişim başlatmak için bir fırsat, bir şans kolladığını söyleyebilirim arkadaşlar düşüncelerinde. Yani Haziran ayında e, ne düşünüyor ya da ne yapmak istiyor, aklından neler geçiyor diye toparlayacak olursak bu kişi Haziran ayında sizinle iletişime geçmeyi planlıyor. E, tekrar bir araya gelmek, iletişim kurmak, e, işte mesaj atmak, belki bir şekilde haber göndermek, e, işte birlikte olmak için tekrar bir şans dilemek vesaire, bu gibi şeyler zihninden geçiyor arkadaşlar bu kişinin. En azından böyle bir niyeti var Haziran ayı için diyebiliriz. Bakalım duygularına. Değnek Kralı ve Kader Çarkı. Kupa dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar bu kişi e, bir şeylerden emin zaten. Şöyle göstereyim. O kadar emin ki yani diyor ki zaten ben gelir seni alırım ya da işte ben iletişim başlatırsam biz tekrar bir araya geliriz. Bunu biliyorum. İletişimi benim başlatmam gerektiğini de biliyorum. Değnek Kralı bize yine iletişimi anlatır. Kader Çarkı da dedim ya şuradaki emir kartıyla ilahi bir zaman gelmiş arkadaşlar. Artık bunun zamanı gelmiş ve bu kişi bunu hissediyor. Yani benim artık ona adım atmam lazım veya bu ilişkiyi kurtarmam lazım veya onun için bir şey yapmam lazım. Ee, işte iletişim başlatmam lazım, arkasında durmam gerekiyor, cesur olmam, cesaret etmem gerekiyor. Bunların hepsinin farkında ve bunları kalben hisseder bir hale gelmiş ve çok memnun. Yani buradaki memnuniyeti ben biraz da hani duygusal anlamda aşık olmasına yordum arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel duygular hissediyor, çok mutlu halinden. Sizi düşündüğü zaman böyle yüzü gülüyor olabilir. Ee, yani kalbinde bunu hissediyor olabilir. Sizi düşündüğünde kalbinde o sıcaklığı, o sevgiyi hissediyor olabilir, mutlu oluyor olabilir ve yüzüne yansıyordur. Hani e, böyle ki bazen anlamsızca gülümseriz ya, öyle düşünün. Ve kalbinden gerçekten bir adım atmak, bir iletişime geçmek e, isteği geçiyor, bunu istiyor ve bunun zaten ilahi bir zamanla olacağını, yani bu zamanın geldiğini ve kaderindeki kişinin de siz olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bunu hissediyor arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Bakalım. Kartlar da bir desteklesin.
Bakın başarı. Zaten gelirsem güzel olacak diyor. Ölüm kartı. Kutsallık. Burada bir şeyleri e, başaracağından emin demiştim ya arkadaşlar. Gelecek hani e, bir şekilde olacağını biliyor, şans vereceğinizi biliyor. Zaten beklediğinizi de biliyor ya. Ama diyor ki ben diyor artık o eski ben değilim. Ölüm kartıyla değnek kralı geldi. Yani burada iletişim kurmayan, işte soğuk davranan ya da bir şekilde uzak mesafeli duran kişi değilim artık. O kişi öldü. O kişi artık yok. Ben bir kabuk değiştirdim. Ben bir dönüşüm yaşadım. E, değiştim ve çünkü e, değiştim çünkü kader, zaman, ilahi zaman, ilahi adalet bana her şeyi gösterdi. Kutsal olanın ne olduğunu, kutsallık kartı, kutsal olanın ne olduğunu, gerçek olanın ne olduğunu, ne yapmam gerektiğini bana bir şekilde iç sesim, evren, kader, ilahi, ilahi bir güç, her ne derseniz arkadaşlar inancınıza göre fark etmez. Bir şekilde ben bunun hissiyatını aldım diyor. Bir işaretini alıyorum. Yani kutsal olduğunu, bu ilişkide benim bir şeyler yapmam gerektiğini, başarıya, başarı sağlamam gerektiğini, senin benim için doğru kişi olduğunu biliyorum. Bunu hissediyorum ve ben e, ölüp ölüp diriliyorum. Yani e, gerçekten şey bir süreçten geçiyor olabilir aklınızdaki kişi bu arada. Uyanıştan geçiyor olabilir, kabuk değiştiriyor olabilir arkadaşlar. E, ilişkideki hatalarını görüyor olabilir. Kendi yaptığı yanlışları görüyor olabilir. Bunları düzeltmek için de bir e, dönüşüm başlatmıştır hayatında. Veya işte bir bazı bitişler olmuştur. Ben artık böyle biri olmayacağım. Ben artık bunu yapmayacağım dediği bazı noktalar olabilir arkadaşlar. Daha kutsal, daha doğru, daha düzgün bir ilişki yaşamak istediğini söyleyebiliriz. Kalben bunu hissediyor. Bunu söylüyor. Ee, bazılarınız için Kova burcu olabilir bu kişi. Ama olmak zorunda değil. Evet, bakalım eylemsel olarak Haziran ayında neler olacak? Şimdi eylemsel olarak Haziran ayında Azize kartı, İmparatoriçe kartı ve Tılsım beşlisi geldi arkadaşlar. Şimdi ağırdan alan, sabreden bir kişi var burada. Bu eylemsel olarak siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir. Bunu tamam yapacak, biliyor, hissediyor, adım atması gerektiğini hissediyor. Ama sanki sizden, e, sizin beklediğinizi biliyor fakat yani acaba doğru, yani nasıl söyleyeyim? E, Olumlu cevap alır mıyım kısmında biraz takılıyor olabilir. Çünkü tamam sizin beklediğinizden emin ama bu neyi bekliyor? Ben gittiğimde ya bana e, gel işte gel bakalım nasıl da dize geldin, hadi eyvallah şimdi ben seni istemiyorum mu diyecek? Yoksa gerçekten hala beni sevgiyle mi bekliyor? Onun endişesi içerisinde. Çünkü e, sizin gerçekten de bir imparatoriçe, bir azize olduğunuzun farkında, bakın kutsallık da zaten vardı. Doğru kişi olduğunuzun farkında. Sen gittikten sonra ben zaten bu hale geldim diyor. Yani e, berbat bir haldeyim, üzgünüm, kırgınım, hüzünlüyüm. E, bu eylemlerime de yansıyor. Senin, sen çok güçlü duruyorsun, e, çok sabırlı duruyorsun ve ben bitiyorum. Yani ben senin gelmeni bekledikçe sen gelmiyorsun ya, işte ben bu hale geliyorum diyor. Ağırlığınızı koymuşsunuz diyebiliriz. Haziran ayında da e, ağırlığınızı korumanız gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bazılarınız için bu kişi zaten adım atmayı düşünüyor. Gerçekten sizin doğru partner olduğunuzu kalben hissediyor. İlahi bir zamanın geldiğini, artık birlikte olmanız gerektiğini de düşünüyor. Kalben bunu e, anlıyor. Fakat eylem kısmında sizin e, çok güçlü olmanız, sizin çok güçlü durmanız onu e, biraz e, mutsuz ediyor. Yani korkak bir hale bürünüyor. Acaba ne yapacak? Acaba gerçekten güçlü durması e, beni artık istemediği için mi? Yoksa işte ben gitsem kabul edecek mi? Beni bekliyor mu hala? Bu gibi durum söz konusu eylemsel olarak ama bir kartlar alalım. Ay kartı. Hmm. Şimdi arkadaşlar. Sizi gerçekten çok beğeniyor. Bunu söyleyelim tekrar. Yani sizi çok çekici buluyor. Çok doğru bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Yüzük kartı da geldi. Bazılarınız için ee, yüzük olabilir. Haziran ayında böyle bir niyet, böyle bir ciddi ilişki ya da işte teklif olabilir bazılarınız için. Bunun yanı sıra bazılarınızın partnerleri evli olabilir, imparatoriçe olabilir hayatında. Bir azize bir de imparatoriçe ol, hani çıkmış olması. Ee, bazılarınızın hayatında işte dediğim gibi evli evlidir, eşi vardır, başka bir kadın vardır, üçlü bir ilişkidir. Onunla ilgili bir gelişme olabilir. Ee, ama bu gelişme kurban kartıyla birlikte sanki bu kişi yani birini kurban edecek arkadaşlar ama bu kurban kim? Kendi mi? Yoksa işte birlikte olduğu, yüzük bağı olduğu biri mi?
Siz misiniz? Onu pek çözemedim. O yüzden buraya eylemlerini bize çok açık vermedi. Sonuç çekeceğim arkadaşlar. Başka kartlarla sonuç. Çünkü çok net olmadı eylem kartları ve karışık çıktı. Bir şeyleri anlayan, düşünen, hisseden fakat eylemsel olarak sanki kurban rolünde olan, yapamıyorum, gelemiyorum, nasıl geleyim, nasıl bırakayım, yüzük var, onun işin içinde evlilik var ya da işte ciddi bir ilişki var ya da ben söz verdim ya da nişanlıyım. Bu gibi bir durum söz konusu. Bu kişi kendini kurban gibi hissediyor. Sonuç olarak aklınızdaki kişiyle Haziran ayında ilişkide neler olacak? Yıldız kartı yine geldi. Kupa beşlisi ve Tılsım Kraliçesi. Bakın Tılsım Kraliçesi burada da gelmişti düşüncelerinde ve yine düşüncelerinde yıldız kartı gelmişti. O da burada. Yani sanki biraz bir şeyler düşüncede kalacak olabilir arkadaşlar. Bu kişi hala evet istiyor, evet düşünüyor ama bir yandan da böyle bir karamsar olduğu, pişman olduğu, suçluluk duyduğu bir şey var. İki kişi arasında kalmış olan birileri var burada. Ya da işte kalbiyle, işte kalbi ve düşünceleri git derken eylemsel olarak korkak kalan, cesaret edemeyen birinden de bahsediyor olabiliriz. Ama arkadaşlar bence yani sonuç olarak ne olacak dediğimiz için şunu söyleyeyim. Yıldız kartı çok güzel bir kart. E, Tılsım Kraliçesi de işte dediğim gibi Oğlak, Boğa, Başak birinden bahsediyor olabiliriz. Bu kişi siz de olabilirsiniz. Karşı taraf da olabilir ama e, sizi alıyorum ben baz. Sizi düşünüyor. Sizinle tekrar bir araya gelmek istiyor. Tekrar bir yıldızınız barışsın istiyor. E, bir şans daha istiyor ve bunun tedirginliğini yaşıyor. Yani eylemsel olarak e, çok büyük kesim izleyenlerden sanki çok cesaret edemeyecekmiş gibi bir şeyler arkadaşlar. Yani evet sizi düşünüyor, evet bir şeyler yapmak istiyor, evet bir şans daha istiyor. Evet pişman. Ama hani gerçekten böyle bir yüzük bağı ya da ciddi bir ilişkide nişanlı olduğu bir durum, söz verdiği bir durum varsa bunun pişmanlığını, suçluluğunu yaşıyor ve adım atmakta zorlanıyor. Yani Haziran ayında bir adım var mı dediğimizde bize çok net cevaplar vermedi. Bir tek yıldız kartı bana adımın olabileceğini söylüyor ama dediğim gibi bu çok az izleyen bir kesimmiş gibi. Daha çok yoğun izlenen kesim olarak Biraz gecikebilir arkadaşlar. Beklediğiniz haberler diyebilirim. Şimdi işaret kartlarından bir şeyler alalım. Ee, işaret kartı bakalım. Ne diyecek size Haziran ayı için aklınızdaki kişiyle ilgili? Bu Haziran ayında siz bu ilişkide neyi fark etmelisiniz? Neyin farkında değilsiniz? Belki de siz geciktiriyorsunuz bu kişinin eylemlerini. Bakalım. İki tane seçeceğim. Ve bu arkadaş bize bir konuşsun bakalım. Ne diyecek? Üç tane de karttan seçeceğim ama en son açacağım. Öncelikli olarak işaretimiz neymiş? Zafer geldi. Arkadaşlar bazılarınız için şuradaki kurban belki de üçüncü kişi olacak. Belki de üçüncü kişiyi bırakacak ve şöyle göstereyim. Yüzük kartıyla imparatoriçesine, yani size gelecek. Zafer o işaret olduğu için söylüyorum. Kiminiz için bu durum söz konusu? Kendini kurban edecek, karşı tarafı kurban edecek ve size ciddi bir adımla gelecek olabilir. Zafer kartından yola çıkarak söylüyorum bunu. İstediklerin, isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki sen de kararsızsın. Sen de ne istediğini bilmiyorsun. Sen de nasıl davranman gerektiğini bilmiyorsun. Bir gün öylesin, bir gün böylesin. Bir gün yeşil ışık yakıyorsun, bir gün hayır seni istemiyorum diyorsun. Sen de yüzde yüz istediğin takdirde bir şeyleri zaten o sana verilecek. Ne istediğini sen de otur bir düşün. Yani gerçekten bu ilişkiyi istiyor musun? Ee, bir buna bak. İkincisi bu kişiyi mi istiyorsun? Yani ilişkiyi istemek belki de işte ciddi bir ilişki olsun diye sırf evlilik yoluna gitmek ya da işte hayatımda biri olsun diye mi bu insanı istiyorsun? Yoksa bu kişi gerçekten senin istediğin biri mi? Bu kişiyle olsun mu istiyorsun?
Veya e, bir gelsin, bir gitsin, bir barışalım, bir küselim, bunun kararını mı veremiyorsun? Tamam mı, devam mı gibi. Bunları düşünebilirsin. Bakalım neyi fark etmen gerekiyormuş? Zihinsiz kalmak ve tetikte olmak. Şimdi arkadaşlar siz çok zihin çalıştırıyor olabilirsiniz. Çalıştırdığınız zihin de karşı tarafın size adım atmasını engelliyor olabilir. Enerjisini bloke ediyor olabilir, olabilirsiniz. Burada da zaten blokaj senin korkularından başka bir şey değil dedi. Zihninizi korku üzerine çalıştırıyorsunuz. Gelecek mi, gidecek mi, üçüncü kişi mi var, ona mı, onunla mı olacak, beni bırakacak mı, işte bir şekilde acaba beni aldatıyor mu gibi gibi e, korkularınız zihninizde çok dönüyor. Zihninizi çok çalıştırıyorsunuz. Olumsuz anlamda. Bu da karşı tarafın enerjisini bloke ettiği için belki size gelemiyor. Ya bunu istediği halde, bunu hissettiği halde size gelemiyor arkadaşlar. Ve tetikte olmak geldi. Tetikte ol, yani uyanık ol, farkında ol, e, ne yapman gerektiğini, nasıl davranman gerektiğini, onun sen, sana adım attığında ne yapman gerektiğini bir düşün. Nasıl tavır içerisinde olman gerektiğini bir düşün. Hani önce, önceden bir prova yap gibi düşünün bunu. E, tetikte ol ama korkma, korku çalıştırma, onunla ilgili olumsuz şeyler düşünme, bu enerjiyi, bu blokajı ona gönderme, kendini de karamsar bir hale getirme diyor kartlar size arkadaşlar. Bakalım bu kişi bize neler söyleyecek. Seni unutmadım, unutamıyorum dedi. Aramak istiyorum ama korkularım var. Bakın zaten istediğini gördük biz ama yapamıyor, eyleme geçiremiyor bu kişi. Bunun da, bu kişinin de korkuları var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, zaten kişi kişinin aynasıdır. Siz neyden korkuyorsanız karşı tarafta muhtemelen ondan korkuyordur. Bir oturup düşünün. Neden korkuyorsunuz? Bu ilişkide sizi ne korkutuyor? Buna bir çalışın. Bu korkularınızı arındırmaya bir çalışın. Karşı tarafın da korkularının arınacağını göreceksiniz. Saf sevgiyi bir tek sende buldum dedi. Yani sizi gerçekten düşünüyor, sizi gerçekten istiyor, sizi gerçekten çok arzuluyor, çok beğeniyor. E, duygusu var. Ölüyorum diyor. Yani ben sanki başka biriyleyken ölüyorum. Sana gelmek istiyorum ama sana gelme, gele, yani gelmem için de bazı korkularım var. Gelemiyorum, adım atamıyorum, cesaret edemiyorum, korkularım engel oluyor diyor. Ve muhtemelen bu korkular sizden de kaynaklanıyor arkadaşlar. O yüzden lütfen bu korkuları tespit edin ve korkularınızı iyileştirin diyebilirim. Aşk kartları ne diyecek bize bakalım.
Onu affet ve enerjini temiz tut dedi. Onu affet, kendini de. Evren böylece isteğinden daha fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Bakın odağını değiştirme burada karar, kararlı olmak, ne istediğini bilmekle de alakalı. Belki siz odağınızı bir, bir olmaya, bir olmamaya, bir işte birlikte olmaya, işte bir olmamaya gibi değiştiriyor olabilirsiniz. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Geçmişi geçmişte bırak. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına, tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et dedi. Arkadaşlar bu korkularınız neyse size bunlarla ilgili işaretler geliyor. E, meleklerden bu korkularınızı temizlemek için de yardım isteyebilirsiniz. Arkadaşlar korkularınız neyse lütfen onları tespit edin. Bu ilişkiye yansıdığı durumu görmeye, anlamaya çalışın ve bu ilişkideki bu korkuları dönüştürün ki bu kişi size çok daha kolay bir şekilde, çok daha rahat bir şekilde adım atabilsin. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.